Cümleten selamünaleyküm dostlarım, kardeşlerim. Geçen günlerde sayfamıza paylaştığımız Solo Garage bu arada paylaştığımız soru anket cevabı yapmıştık. Solo Garage hakkında merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz demiştik. Elimizden geldiğince o soruları derledik, topladık. Aynı soruyu 3-4 kişi de sordu. Bakalım güzel bir akıcı bir video olur. İnşallah öyle umuyorum. Bu arada yanımda canım, ciğerim, böyle can özüm, <laughs> dayım, <laughs> grubumuzun da dayısı olan Mustafa abimiz var. Yani iş ciddiye binerse diğer yöneticimiz sağ olsun, Allah razı olsun, hiçbir zaman için Solo Garage'dan desteklerini esirgemeyen birisi. Bakalım. Başlayalım abi, var mı senin?
Başla kardeşim, buyur çek.
Bu arada bu doldurduk. Biraz çekmemiz zor olabilir ama artık idare edin ya. Hadi. Zahmet. Evet, ilk soru.
Çok heyecanlıyım.
Ben de. Abi öncelikle selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam.
Festivalde yeni ünlü kişilerle buluşma ve drift göstericisi olacak mı? Osman Karataş. Kardeşim, şimdi festivalde yeni ünlülerle buluşma şansı olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Hani şu anda festival, önümüzdeki gelecek festivalde ne olacak tam olarak biz de bilmiyoruz. Şu pandemi süresinden dolayı. Ama biz sizin internetten, sosyal medyadan takip ettiğiniz çoğu insana bir davette bulunacağız muhakkak. Gelmek ya da gelmemek onlara kalmış. Gelirlerse bizi şereflendirirler.
Yani zaten en büyük amacımız dışarıda yapılan araçları, dışarıda ünlü olan araçları buraya getirip size göstermek. Yani bir önceki festivalde de yapmaya çalıştığımız şey Ünal abiyi buraya getirmemizdeki en büyük amaç. Burada bir hayran kitlesi var. Onlara yardımcı olmak, onların görmesini sağlamaktı yani. Bir sonraki festivalde de pandemi dönemi olmasaydı zaten belirli çalışmalarımız, ufak tefek kafamızda düşünceler vardı. Pandemi süreci girince biz de açıkçası biraz bıraktık.
Mecburen bırakmak zorundaydık yani.
Mecbur yani.
Antep'te bu arada tehlikede olduğu için yapacak bir şey yok.
Yani
Bu arada drift gösterisi olacak mı yazmışsın kardeşim. Drift gösterisi olur mu olmaz mı hani bilmiyoruz. Olay drifte döndüğü anda çok değişiyor.
bayağı bir güven, bütçe haricinde güvenlik önlemleri çok önemli.
Bütçeler değişiyor.
Yani daha önce burada yapılan festivalde ben görüyordum, kişiler drift alanına atlamak, araçların drift yaptığı yere atlamaya çalışıyor. Orada bir sıkıntı olursa bunun vebalini kimse kaldıramaz bence.
Tabii canım, biz burada normal arabaları park ettiğimiz halde bile uğraşamadık yani. Ki ekibimiz de oldukça sağlamdı.
Bayağı 50 kişi civarında bir ekibimiz vardı. Çocuklardan Allah razı olsun yani, bayağı uğraştılar.
Hepsinden razı olsun.
Var mı söyleyecek bir şey?
Yok. Diğer soruya geçelim.
Aa, ben gruptaydım. Çıkarmışsınız, alır mısınız? Miraç Sert. Yani gruptan çıktıysan kardeşim bizim belli başlı grup kurallarımız var. Bu kurallardan birini illaki ihlal etmişsindir. Ha, bunlardan tolerans tanıdığımız var, tanımadığımız var. Yani özellikle küfür, alkol, kavga, tartışma bizim grubumuzda katiyen kabul etmediğimiz şeyler. Yani sonuç olarak o grupta 10 yaşında da çocuk var, 40 yaşında insan da var. Yani bunları sizin tartışmalarınızı, küfrünüzü okumak zorunda, dinlemek zorunda değil. Yani bundan dolayı çıkmışsınızdır.
Evet.
Daha sonra hatırlatsaydın, hani 2-3 gün sonra çok abartılacak bir şey yapmadıysan geri alıyorduk zaten.
Ki Allah razı olsun hepsinden. Kimse çok abartılacak bir şey yapmadı.
Yani
Hani hamdolsun. Duydum.
bir hatırlat kendini bize, belki alırız yani.
Duydum biraz. <laughs> Evet. Şimdi üçüncü sorudayız. Çok güzel gidiyoruz abi bu arada. <clears throat> Gölet var mı bu sene? Erol Yılmaz 753. Kardeşim bu koronadan dolayı hani şu zamanda hiçbir şey yapamıyoruz. Yani biz şu zamana kadar zaten gölet kolay kolay yapmadık herhalde. Yaptık mı abi? Birkaç kere yaptık.
Yok, grubun ilk kurulduğu zamanlarda bayağı bir gidiyorduk.
Ha. O da WhatsApp grubumuzdan derlenip toplanıp gidiyor.
Güzel, eğlenceli oldu. Aynen öyle isteniliyordu.
Instagram'da falan duyurmuyorduk. Ama bilmiyorum yani inşallah şu korona pandemi süresi biter de biz de böyle özlediğimiz ortama ulaşırız. Valla burnumda tutuyor ya, yemin ederim yani.
İnşallah. Yani
İnsanları böyle arabalarını sosyal medyada takip etmek zor bir şey. Yani canlı canlı görmek varken kötü bir durum yani.
daha iyi bir şey tabii, yapılan emeği orada görmek, canlı canlı görmek daha güzel oluyor tabii ki de.
İsmini söyledim diye baktım. <laughs>
Yani bu soru aslında <laughs> son videonun sonuna koyulacak bir soru da istiyorsan cevaplayalım, istiyorsan aynen gençlere bir tavsiye var mı gibisinden bir soru sorulmuş da.
İşte şu köşeye koyalım abi.
Bunu bence daha sonra cevaplayalım.
Aynen. Onu cevaplayacağız. Kim? Arda. Arda Atik. Geleceğiz sana.
Arda bize kırılmaz umarım.
<laughs> En son sende.
Diğer etkinlikte hangi ekip gelecek? Mertcan Parmaksız. Yani düşündüğümüz kişiler illaki var. Davet edeceğimiz kişiler illaki var. Konsepti biraz daha farklı düşündüğümüz için yani şu gelecek diyemiyoruz. Hani benim düşüncem en azından öyle. Tabii ki Faruk ne düşünür bilmiyorum. Konsept farklı olduğu için hani ekipten çok daha çok arabalara yönelik şeyler düşündüğümden dolayı yani saçma olur söyleyeceğimiz kişiler. Kişilerin müsaitlik durumuna bakıp yani ona göre karar vermemiz lazım bunlara.
Yani bunda hayal gücümüzü kullanacağız. Yani hiç tahmin etmediğiniz bir kişi de orada olabilir. Ya bu kesin gelir dediğiniz kişi aramızda olmayabilir.
Yani.
Yani önümüzdeki sene olacak, yani önümüzdeki sene demeyeyim, bir sonraki olacak festivalimiz Bu sefer çok daha farklı olacak, çok daha farklı bir konsepti olacak. Ve bizim tek bir isteğimiz bunu Antep'te başarmak istiyoruz. Yani gerçekten biz bunun ceremesini bir önceki etkinliğimizde çok çektik. İnsanların eşiyle, çocuklarıyla el ele tutuşup gelebilmesini çok çok istiyorduk. Bunu başaramadık ilk etkinliğimizde. Yani gelenler oldu mu? Oldu ama biraz ters kaçtı değil mi abi?
Aynen.
Ama önümüzdeki etkinlikte
Yanlış algılandı.
yani herkes nefsinden üstündür ama serseri tayfayı bir tık geride bırakacağız.
Yani aslında modifiye denilince akla zaten genel olarak hani bayan gelmiyor ya.
Evet.
Erkek. Yani bizim arkadaşlarımız da olduğu zaman da şu an yok da hani <coughs> araçları çok seven ama böyle etkinliklere gelmek isteyip gelemeyen çok bayan arkadaşımız var. Çünkü orada kendilerine bakış, ne bileyim tavır çok rahatsız edici.
Evet.
Bundan dolayı bir sonraki etkinliğimizde hani bunu aşmak istiyoruz biraz da. Benim düşüncem o şekilde.
Ama aşacağız Allah'ın izniyle. Bakalım artık diğer soruya.
Yani gelecek olan ekiplerin de zaten veya kişilerin müsaitlik durumuna göre değerlendireceğiz. Gelmek isterlerse, şeref vermek isterlerse orada bulunurlar zaten.
Gaziantep'in en iyisi olacağınızı biliyor muydunuz? Mehmet Çetinkaya. Çok konuşan Mehmet. <laughs> Emoji Mehmet.
Yani
Biz Gaziantep'in en iyisi olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü en iyisi olma yolunda ilerlemiyoruz. Biz içimizden gelen şeylerle karşılaşıyoruz. En iyisi olmak isteseydik şayet davranışlarımız, tutumlarımız çok farklı olurdu. Bizde şöyle bir durum var. İnsanların görmediği araba değil, İnsanların emek verdiği arabayı paylaşmayı seviyoruz. Nasıl? Örnek veriyorum, bir tane marka vermeyeyim. Araba Amerikan Park bağlamış, xenon atmış. Onun bana videosunu atıyorsa, fotoğrafını atıyorsa zaten bu adam buna meyilli bir adamdır. Biz de bunun gönlünü kırıp da kırmayıp onu paylaşıyoruz. Yani etrafımızda çok daha farklı, çok daha güzel arabalar var. Ama yapılan ufak nokta bile olsa onlar bizim için çok değerli. Ve bu camiada da herhalde bunu tek yapan biziz.
zaten bizim amacımız o dediğin gibi, yani insan kazanmak, yani aracını seven, aracına değer veren, kötü alışkanlıkları olmayan insanları bir arada tutmak. En büyük sebebimiz o.
Yani bizim
Bizim yok biz işte Gaziantep'in en iyisiyiz, Gaziantep işte Güneydoğu'nun en iyisi. Yani böyle bir takıntımız yok.
ya zaten
Yapabildiğimizi yapan da yok ama. <laughs> Öyle de bir durum var.
herhalde şeyden de kazanıyoruz. Yani en iyisi düşünmüyoruz kendimizi. Çünkü en iyi olmak çok farklı noktalara gidiyor. En iyi olmamız için herhalde daha bizim bir 10 kat daha ekmek yememiz lazım. O 10 kat ekmekten sonra durmamamız lazım. Çünkü en iyilik zor bir meseldir.
Tabii.
En iyiyi indirmek de kolay olur. Yani örneklerini gördük.
Dipnot.
Ne zaman kuruldu ve isteyen herkes katılabiliyor mu? Eren Gül.
Evet.
Ne zaman kuruldu? 18.
13 Nisan 2019'da kurduk.
13 Nisan.
İlk WhatsApp grubumuzu 13 Nisan'da kurduk. Instagram'da 18'de herhalde, Mustafa abi doğru biliyor.
Yani herkes katılabiliyor mu? Zaten Instagram'ımızda biyografide linkimiz var. İsteyen herkes katılabilir. Kurallara uyduğu süre içerisinde de grubumuzda yer almaya devam edecektir.
Ha, bu kurallar kurallar diyoruz. Bu arada çok büyük abartı kurallar değil. Uyuşturucu, alkol, küfür, alım satım.
Yani alım satım abartanlar var. Orayı
Bir galeri şirketi gibi görenler var.
aynen internet sitesi gibi kullananlar var. Eline geçen her şeyi satmaya çalışanlar var. Biz bunlara müsaade etmiyoruz. Bizim önceliğimiz sohbet, muhabbet etmek. Orada bir aile ortamı oluşturmak.
Tabii yani
Yani suistimal eden herkesi çıkartırım.
çözülmeyen bir sorunu bizim grupta çözüyorsak şayet ne mutlu bize.
Çıkartırız.
Ya da başın darda olan birisine biz yardım edebiliyorsak ne mutlu bize. Evet. Bitti değil mi abi? Diğer soruya geçiyoruz. Abi YouTube'dan gelir elde ediyor musun? Ediyorsan ne kadar? Saygılar kral. Saygı bizden olsun kardeşim. Berke Uzun. Vallahi yok. <laughs> Etmiyoruz yani. Hani çekme amacım da şey. İnsanların ben şunu gördüm. Bize karşı bir farklı bir gözle bakıyorlar. Hani merak ediyorlar. Lan acaba kim bunlar diye. Hani dışarıyı içeriye aktarıyorum. Olay bu tamamen. Farklı hiçbir şey yok. Değil mi?
Yani ya sonuç olarak emek verilen bir arabayı çekip diğer insanların görmesini istiyoruz.
Öyle.
Yani güzel bir şey.
Tabii.
Yani kişi kendini sosyal mecrada çok fazla tanıtıyor veya ne bileyim reklamını sağlam yapmıyor olabilir.
Aynen.
Bizim amacımız böyle insanlara yardımcı olmak.
Aynen öyle.
Yani
Ya bir gelir de elde etmiyorum. Edersem de emin olun ilk size söyleyeceğim yani.
festival için şey yaparız.
<laughs> Aynen, festivale kullanırız.
Araba ayrımı olacak mı? Mesela Honda'lar ayrı yere, Tofaşlar ayrı yere gibi. Mücahit Balcı. Araba ayrımı olacak mı derken herhalde şeyden bahsediyor. Festival zamanı araba ayrımı olacak mı?
Olabilir. Ya bizde normalde zaten araba ayrımı yok. Festival zamanında da sen cevapla abiciğim.
Yani zaten olmayacak şey. Bir önceki yaptığımız etkinlikte de öyle bir sıkıntı yaşamadık. Ayrım yapmadık ama nedir? Bizi daha önceden arayıp da yer ayırtan gruplar oldu. Bunlar kendi aralarında hani biz şu köşede durabilir miyiz, biz burada durabilir miyiz gibi bizden yer isteyenler oldu. Onlara da elimizden geldiğince cevaplamaya çalıştık. Yani en büyük sıkıntımız neydi? Festival alanımızın yerinin değişmesiydi. Ertesi günü yaşadığımız sıkıntı o kadar tıkış tıkış olmasındaki tek sebep Caddeyi kullanamam yani ayrı bir yere taşıdılar bizi.
Hı hı.
Ondan dolayı da yani genel olarak zaten gruplar hep ayrı ayrı yerlerde durdular.
Aynen öyle.
Kendi istedikleri yerlerde durdular. Elimizden gelen de yardım yapmaya çalıştık. Güzel olduğunu düşünüyorum.
Yani farklı bir gruptaysan bizim haricimizde o grupla geliyorsan başımızın tacısın, istediğin yere geçebilirsiniz.
Yani bizim için sıkıntı yok. Tofaş'la da gelebilirsin. Ya bisikletle gelen de oldu.
Aynen. Yani
Akülü arabayla gelen de oldu. Hiç sıkıntı yok bizim için. Önemli olan tanışmak.
az önce de söyledik yani emek.
Birlikte olmak yani.
Ama evet. Kayseri'de festival olacak mı? Akbaş Fırat. İnşallah olur. <laughs>
Davet ederlerse de gideriz. Yani Kayseri'de,
Yani Solo Garage olarak biz sadece Gaziantep'iz. Hani gittiğimiz yerler oldu, Sivas gibi farklı yerlere, Maraş'a falan gittik. Ama öyle Kayseri'de farklı bir şehirde etkinlik düzenlemek bizim harcımız değil yani ben öyle düşünüyorum.
yani kendi şehrimizde daha bunu oturtturamamışken
Ama Kayseri'de de olursa, hatta Kayseri değil Türkiye'nin neresinde olursa olsun, yani gidemesek bile sosyal medyadan kendi elimiz yettiğince duyurmaya çalışırız yani.
tabii ki de. Hiç sıkıntı yok.
Fırat sen olayı çok yanlış anlamışsın kardeşim.
Yok, Fırat muhtemelen bizi Kayseri'den takip eden bir kardeşimiz olabilir.
<laughs> Aynen.
Ondan dolayı soruyordur da.
O arabaların hepsi Antep. Evet.
Ünal Turan'ın etkinliğe gelmesi sizin açınızdan ne gibi avantajları oldu ve bu işte büyümek nasıl oldu? Hakan Ülger. Ünal Turan'ın bizim etkinliğimize gelmesinin bize çok büyük avantajı oldu. Burada onu görmek isteyen kardeşlerimize Ünal Turan'ı göstermiş olduk. Sağ olsun abimiz de bizi kırmadı. İstanbul'dan çıkıp buralara kadar geldi sağ olsun.
Allah razı olsun.
Yani güzel oldu. Burada Şahin Bey Otosanayi sitesi içerisinde bir yürüyüş yaptı. Orada kendisiyle selamlaşmak, fotoğraf çekmek isteyenler oldu. Güzel oldu yani, tek avantajı bu bize. Ya bir de sağ olsun tanınmamızda bayağı yardımcı oldu. Bir pist sözü aldık. Henüz gerçekleştiremesek de. Bunun bize sözünü aldı.
Yani
Güzel bir insan sağ olsun bizi kırmadı, buralara kadar geldi.
emin olun yani güzel bir insan. Gerçekten öyle dıştan göründüğü gibi bence egolu değil yani. Değil mi?
Yok değil, cidden değil. Yani oturduk, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, gayet de güzel bir de şey var. Bu işte büyümek nasıl oldu? Yani biz zaten kendi aramızda bir gruptuk. Yani 7 araçlık, 8 araçlık işte dedikleri biraz önceki sorudaki gibi gölette otururken biri geldi, diğeri geldi falan derken baktık ki kendi aramızda büyüyoruz.
<laughs> Abi biz büyüdük ya.
Yani
<laughs>
bu şekil oldu. Yani büyümek istedik mi? İstemedik. Ben istemedim açıkçası. Yani sağlam 10 kişi olsun, 1000 kişiden iyidir.
Değil mi? Tabii ki de.
Ama nedir? İnsanlar geliyor, seninle tanışmak istiyorlar veya işte seninle birlikte olmak istiyorlar, yardımcı oluyorlar, yardımcı oluyoruz. Güzel bir şey. Yani aile gibi oluyorsun en azından. Büyümek diye buna diyorum ben.
Evet.
Festival ne zaman düzenleyeceksiniz? Semih Becenen. Yani Semih kardeşim, daha öncesinden de söyledik, diğer sorularda da söyledik. Korona bizi mahvetti. <laughs> Gerçekten. Yani bu korona bitse de hemen festival yapsak yani.
Yapsak diye artık.
Hemen böyle direkt zaman gibi korona bitti desinler, direkt gidelim belediyeye selamünaleyküm diyelim. Yani direkt biz bunu isteriz ama bitmiyor maalesef. Yoksa ben bu seneden çok ümitliydim. Bu sene için de belediyemizin, Şahinbey Belediyesi'nin gerçekten çok çok büyük bize desteği vardı. Yani bize bunu söyledi. Sayın Başkanımız Cuma Güzel, Mehmet Tahmazoğlu'nun yardımcısı. Buradan da ona selamlarımı iletiyorum. Bu şekilde.
Yani sağ olsun Mehmet Tahmazoğlu da yani ne istiyorlarsa dedi, hiç kırmadı gençleri.
Aynen. Evet.
<laughs> Umudumuz yoktu ama halimizden anlayan bir başkan çıktı yani. <clears throat> Abi neden solo bir hikayesi var mı? Harun
Köse.
Köse.
Evet.
Harun Köse.
Ben de mi?
Sen cevapla, ismi sen koyduğun için.
Şimdi oturuyorduk böyle arkadaşlarla. Ben dedim ki bir grup açacağım. Böyle biz 8-9 kişiydik. İsim düşünelim. Lan böyle garip garip Punisher, Manisher falan böyle değişik değişik isimler böyle.
<laughs> Asfalt katili.
Ya <laughs> ay küçük şeytanlar falan.
<laughs>
<laughs> Böyle sorular yani şeyler geldi. Düşündük, ettik, tuttuk. Hani solonun anlamı tek demek. Bunu ben sonrasında öğrendim. Solo ismini koyduktan sonra öğrendim. Hatta koymazdan bir 10 dakika öncesinde öğrendim. Anlamı güzel. Solo da unutulmayacak bir isim. Güzel dedik, olur dedik. O şekilde koyduk, başladık, yürüdük. Yürümeye de devam ediyoruz. Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde de devam edeceğiz yani.
Ben asfalt katillerinde ısrarcıydım da.
<laughs> Biraz sen bir daha çek.
Ben soru sen cevapla ya, sen güzel konuşuyorsun.
<laughs>
Ünal Turan ile irtibata geçtiğinizde ilk aldığınız tepki neydi?
Altın tam öyle bir şey yani.
Kemal Altındağ mı?
Herhalde.
Öyle bir şey. Yani Ünal abi ilk dedik ki abi dedik etkinliğimize gelir misiniz? Bayağı şaşırdık.
<laughs> Olamaz, nasıl olur?
<laughs>
<laughs>
Yani zaten Faruk daha önceden Ünal abiyi tanıdığı için bir tepkiyle karşılaşmadık. Yani kendisi görüştü zaten. Ne görüştüğünü de anlatırsan.
Ya, müsait olursak geliriz kardeşim dedi, orada oluruz dedi. Yani o şekilde oldu, geldi sağ olsun, ayaklarına sağlık, şereflendirdi.
Allah razı olsun.
Yani vallahi güzel de bir etkinlik oldu.
Sağ olsun, kırmadı harbiden.
<laughs>
Yani aslında hani işlerim var gibisinden biraz konuştu da daha sonra kendisine burada kendisinin çok fazla hayranı olduğunu söyleyince, gençlerin kendisini görmek istediğini söyleyince sağ olsun işini gücünü bıraktı yani harbiden. Hatta bir gün öncesinde de gelemeyecek gibi oldu, geri işini iptal etti. Öyle bir mevzu oldu.
Aynen öyle.
Bileti falan alınmıştı.
Ya oldu bir şeyler.
Sağ olsun aynen kırmadı geldi yani.
Ama oldu. Güzel de oldu yani. <laughs> Evet. Son iki soru, bir de oradaki soruyu şey yaparsak 3 soru.
Aynen.
Her grubun bir komiği <laughs> ve işsizi vardır. Peki sizin grupta bunlar kim? Tunazade.
Mehmet Çetinkaya.
Mehmet var. Az önce sorusu da geçti zaten. Cevdet var.
Cevdet Mehmet'le birleşirse bayağı komik olabiliyor.
Aynen öyle. Mesela Ersin abiyle Hasan abi bence çok komik.
Yani evet.
Ben çok gülüyorum.
Aynen.
İşte bir de böyle kendisini böyle komik zannedenler var. Tuna gibi falan değil mi?
Yani espri değil de esprimsi yapan böyle.
<laughs> He böyle
Espricik.
ettiği kelimeye değil de hareketlerine güldüren falan. Ama ben isimlendirmiyorum.
Yani. Evet.
Bakın onu siz anlamışsınız.
Aynen yani <laughs> yine prim yaptı oradan.
<laughs> Evet. Öyle. Ya bizde her türden insan var ya.
Çok mantıklı. Hep yani içlerinden en güzel soru buydu yani.
<laughs> Bizi bir şaşırttı.
Çok aynen şaşırttık yani şaşırttı yani.
<laughs>
Biz bunu okuduk mu? Festival nerede olacak? Drift falan yasak olacak mı?
Yok da benzerini ben.
Benzeri bir soru zaten.
Aynen.
Genelde sorular hep aynıydı hemen hemen. Sorusunu da okumadığımız arkadaşlara bu yüzden hani ilk yazdığımız soruyu daha sonra yazmak istemedik. Kaan Ötegen. Festival nerede olacak? Drift falan yasak olacak mı? Yani drift zaten yasak olan bir şey ülkemizde.
Tabii.
Pist alanında veya pist alanı demişim. Etkinlik alanında böyle şeyler yapmak zaten tehlikeli. Yani buna trafik izin verse herhalde biz orada diken üstünde duracaksın bir nevi. Sonuç olarak araba kaydığı zaman toparlayamamak da var ki daha önce benim katıldığım etkinliklerde başımıza geldi yani. Ondan dolayı ben drift yapmaktan yana değilim. Yani bir pist alanı lazım drift için.
Yani bir de festival yasak olsa bile ya da ne bileyim yasak olmasa bile biz yapamayız. Yani biz tutup da arkadan yetişli arabalarımızla orada dönemeyiz. Yani yan veremeyiz, spin atamayız. Yani bu bizim işimiz değil. O biraz daha profesyonellerle işi.
Profesyonel tabii.
Bir de festival nerede olacak sorusu var. Aklımızda çok yer var. Ama tam şurası diyemiyoruz. Yine söylüyorum. <laughs> Korona, korona.
Yani planladığımız evet bir şey yok.
Ama olsaydı bu sene çok güzel olacaktı. Bakalım hala ümit kesilmedi.
İnşallah.
Bitti.
Son soruyu da şu var.
Evet.
Abi gençlere bir tavsiye var mı? Arda Atik 79.
79 muydu? Evet abi. Abimiz olarak <laughs> abim konuşsun.
Sen konuşabilirsin kardeşim.
Ben de destekleyeyim, ben mi konuşayım?
<laughs> Ya gençlere tavsiyemiz nedir?
<laughs>
Ben arabaların içinde büyüdüm. Bu zamana kadar yani abilerimle yarışlar olsun, etkinlikler olsun hep gittim. Arabamı da seviyorum. Elimden geldiğince, maddiyatım yettiğince arabama bir şeyler katmaya çalışıyorum. Bunun bir zararını görmedim hiçbir zaman. Aksine arabama yaptığım aksesuarlar aracımın değerini arttırdı. Bir zararını görmedim. Yani alkol, uyuşturucu gibi özendirici şeylerden uzak durmak, sigaradan özellikle uzak durmak. Yani benim en çok gençliğimden bu yana etkilendiğim şeyler bunlar. Arabamı seviyorum.
Hobi benim için bir hobi. Yani araba olmaya da bilir. Farklı hobiler bulabilirsiniz, spor yapabilirsiniz, resim, basketbol, futbol. Yani benim en büyük tavsiyem uyuşturucudan günümüzde özellikle yani çok aşırı var, duyuyoruz. Artık şaşırmıyoruz uyuşturucu kullanan birini duyduğumuz zaman ya o da mı kullanıyormuş demiyoruz. Ama bence en önemli şey gençlerin uyuşturucudan uzak durması.
Allah kurtarsın diyoruz.
Çünkü uyuşturucu insanı affedersin salak gibi yaptığı için mantıklı düşünemiyorsun. Mantıklı kararlar veremiyorsun. Ve bir gencin de en önemli şeyi geleceği.
İnsanlar bir şeylere eylem verince diğer yaptığı şeyleri unutuyor. Hani biz de bunu otomobil olarak, araba olarak caydırmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Hani grubumuza gelen kişilerde kullananlar var mıydı? Ben çok fazla girmek istemiyorum bu konulara ama vardı. Elimizden geldiğince caydırmaya çalıştık, yapma dedik. Bazıları uydu, bazıları uymadı. Uyanlarla da zaten hala yan yanayız. Uymayanlara da mecburen hani tabiri caizse yol vermek zorunda kaldık.
Görüşüyoruz.
Ama belki ben hepinizden gencimdir, şeyimdir, çok fazla akıl veremem ama emin olun bizim en çok hassas olduğumuz nokta bu. Bir de şu günümüzde son günlerde gerçekleşen polislerle mukavemet içerisinde olan
Evet.
isim vermeyelim, örnek de vermeyelim ama genelleme bir şekilde konuşalım. Hani vatandaşlarımız var. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Hani bizler kötü insanlar değiliz. Bizler şu zamana kadar karşınıza geçip de size saygısızlık yaptığımızı düşünmüyoruz. Ha muhakkak vardır. Bizim aramızdan da sizlere saygısızlık yapan vardır. Ama ve lakin biz bu şekilde olmak istemiyoruz. Hani sizlerin gözünde serseri kılığına bürünmek istemiyoruz. Bizler polisimize, jandarmamıza, herhangi birisine böyle ters giderli bir şey yapan insanlar değiliz yani.
Ya asıl olay şu, bize uyuşturucu satıcısı, serseri, terörist gözüyle bakılıyor.
Gözüyle bak.
Yani direkt olarak bir uygulamaya girdiğin zaman normal araçlara geçerken farımı, sisimi, xenonumu gören polis direkt beni durduruyor.
Evet.
Bu istisnasız. Girdiğim her çevirmede bunu yaşadım yani. He, içinden bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadan çıktım. Ama ilk izlenim bu. İçindeki efendi kişiyi görene kadar durum bu. Yani bunu yaşamak istemiyoruz. Normal vatandaşız ya biz, yani arabamıza değer veren vatandaşlarız yani.
Yani şimdi egzoz olayları zaman zaman benim arabamda da egzoz var. Hani zaten az çok herkes takip eden herkes bilir. Ben egzozu çok tasvip eden bir insan değilim. Ama ona rağmen var arabamda. Olmasının sebebi de hani kendisini bilen bir adam zaten egzozu nerede açıp nerede kapatacağını rahatla bilir. Bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Geçtiğimiz günlerde yakın bir zamanda Hatta uzaktan da olsa tanıdığımız bir adam yolda giderken kız arkadaşıyla beraber durduruluyor. Bize anlatılan bu. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz. Olayın içinde biz yokuz çünkü.
Yani anlatılan bu.
Durduruluyor. Yanında kız arkadaşları var. Abi arabayı bağlama diyor. Ufak bir şekilde ricada bulunuyor. Polis o anda hani amaçsızca, yani olaylar zaten videolarını muhakkak görmüşsünüzdür. Amaçsızca adamın ayağına jopla vurmaya başlıyor. Hani ben şunu düşünüyorum. Tamam, her şeyi iki taraflı dinlemek lazım. Adam sana karşı geldiyse vur. Jopunu vur. İstediğin şekilde o adamı etkisiz hale getir. Ama sana karşılık veren bir adam dönüp de arkasını kaçmaz.
Kaçmaz.
Orada sana saygısızlık yapar, seni iter, sen ona vurduğun anda bile adam orada saygısını bozmuyor ve en sonunda dayanamıyor.
Tabii nefsi müdafaya geçer bu olay artık.
Nişanlısı ya da kız arkadaşı orada dururken bunu erkekliğine kim olsa yediremez, dönüyor gidiyor. Yani biz bu olaylara gerçekten hiç iç açıcı bakmıyoruz. Yani tekrar söylüyoruz, biz serseri değiliz. Yani biz bu ülkenin vatanı seven bir evladıyız.
Evladıyız yani. Tabii tabii.
Allah korusun, Allah göstermesin, ülkemizin başına bir şey gelse arabalarımız değil, malımız, mülkümüz, her şeyimizi bu ülkemiz için feda ederiz.
Feda olsun yani.
Ama bize terörist gözüyle, hırsız, uyuşturucu, yani kötü gözle hiçbir şekilde bakılmanızı istemiyoruz. Hani bizler de kendimizce efendi olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü etrafımızda bizden daha kötülerinin olduğunu da biliyoruz. Durum vaziyet bu yani dostlar. Umarım bizi anlıyorsunuzdur. Hani ben biraz da şey oldum, böyle bir kötü oldum yani. <laughs> Öyle bir ağlayasım geldi. Buranın arkasına fon müziğe gidiyor. İşte ama tekrar tekrar söylüyorum. Bizler kötü insanlar değiliz. Ne olursunuz bizi yanlış anlamayın. Yani kalbinize kırdıysak affola. Bu arada biz polisini, jandarmasını falan seven insanlarız yani. Asla onlara karşı gelen insanlar değiliz. Ama polis abilerimiz, iyi olanlar, jandarma abilerimiz üstüne alınmasın ama muhakkak vatandaşımız gibi polislerimizin de kötüsü var. Biz o polislerin kötülüğünden dolayı da onlardan da müzdaribiz yani.
Ya ben şunu anlıyorum. Şehir içinde egzozla, ses sistemiyle gezenler var.
Var.
Varsa yani görevini yap. Aracını bağlıyorsun. Trafikten men mi ediyorsun? Tekrar muayeneye mi sokmasını istiyorsun? Bunu yapabilirsin. Cezasını yazıp gönderebilirsin veya çekiciye yükleyip arabasını götürebilirsin.
Sen o adama vuramazsın.
Yasa neyse o gün onun gereğini yap yani. Yani karşındaki bir insana şiddet, karşısındaki insan ya şiddet uygun. Yani bu adam vatanına ihanet mi etti? <laughs> Ne yaptı yani? Uyuşturucu mu satıyordu? Ne yapıyordu? Vurmak nedir yani adama karşı? Hele ki kız arkadaşının önünde rencide edecek bir durumda yani. Bence çok yanlış. Dediği gibi falan iki taraflı dinlemek lazım ama ne olursa olsun karşındaki sana vurmadan etmeden Sana mukavemet göstermeden vurmak bence saçma olmuş yani biraz.
Yani Ya sesimiz belli bir yerlere gider mi gitmez mi bilmiyoruz ama umarım gider. Gittiğinde de gereken yapılır. Hani haklı kimse. Ben kesinlikle o arkadaşı savunmuyorum ya da karşısındaki polis abimizi savunmuyorum.
Tabii canım.
Ama haklı kimse bulunsun. Çünkü bunu izleyen, dışarıdan izleyen, bizi tanımadan izleyen kişiler gör ki ne yaptı o adam düşüncesine kapılıyor.
Evet, bugün birisi <laughs> aynı şekilde yazmıştı.
Aynen yani biz bunları görüyoruz. Ya üzülüyorum bu durumlara.
Yani şiddet olmamalı bunu. Yani hiçbir şeyin karşılığı şiddet olmamalı yani. Sorularınızı da elimizden geldiğince cevaplamaya çalıştık. Umarım tatmin olmuşsunuzdur.
En son soruyu söyledik mi? Arda Atik.
Söyledik işte. Aynen.
Kardeşim bu sorun için teşekkür ederiz. Herhalde en çok bu soru hakkında konuştuk.
Aynen.
Elimizden geldiğince sizlerin sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Hani ileriki zamanda belki tekrardan yapabiliriz bu videoyu. Bence çok güzel bir video oldu.
Aynen.
Benim hoşuma gitti yani. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yani bir de klasik konuşmamızı yapalım. Kanalımıza abone olun, videoyu beğenin. <laughs> Lütfen sizlerden ricam. Var mı başka bir diyeceğin kelime?
Ya teşekkür ederim.
Cümleten Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.